Merhaba değerli dostlar. Bu sene Ramazan ayında iki defa canlı yayın gerçekleştirdik. Bu ikinci canlı yayında bana ulaşan sorular, beri taraftan da video yayınlandıktan sonra onun altına yazılan yorumlara baktım. Birkaç tane noktaya işaret etme ihtiyacı hissettim. Hem orada birikmiş zaman yetersizliğinden dolayı cevap veremediğim sorulara cevap vermeye çalışacağım. Hem de bir tek itiraz noktasına yine kendi kanaatımı izhar ederek yine cevap vermeye gayret edeceğim. Bir soru vardı. Geriye dönüp baktığımda hatalarım beni rahatsız ediyor. Ama birçok da iyilik yaptım. Yaptığım o iyilikleri hatırıma getirme psikolojik bir rahatlama sağlıyor bende. Bunu yapabilir miyim diye bir soru vardı. Ben de o soruya cevap verdim. Evet, yapabilirsiniz dedim. Ve bunu derken de kendimden bir örnek verdim. Ta Manisa'nın Ahmetli ilçesinde vaizlik yaptığım yıllarda. Bana gelen veyahut da bu cevaba gelen itirazi bir yorumda bunun kibir ve gururla karıştırıldığı gibi bir yaklaşım sergilemiş. Bu düşünceye sonuna kadar saygım var. Ama ben böyle düşünmüyorum. Böyle düşünmediğim için zaten o misali verdim. Neden? Çünkü e, bizde enaniyet ile mahviyet çoğu zaman birbirine karıştırılıyor. Evet, enaniyet, kibir, gurur ne kadar kötü, mahviyet ne kadar iyiyse fakat burada bir denge olması lazım. Ben yıllar öncesinden hatırlıyorum. O hatırladığım dönemlerde bize rehberlik yapan abiler diyordu ki yapan o, eden o, kılan o. Dolayısıyla sizin hiçbir dehliniz yok, hiçbir dahliniz yok. Evet, şimdi çay içiyorsunuz ya, çay içtim demeyin, çay içirildim deyin. Yemek yiyoruz ya, yemek yedik demeyelim, yemek yedirildik diyelim. Çünkü Allah bize bu gücü, bu kudreti, bu iradeyi vermese, bu iştahı vermese, bu imkanları vermese bunu yapamayız. Dolayısıyla biz yemedik, yedirildik, içmedik, içirildik. Hatta bu içme yeme hadisesinde kaşığı çorbaya daldırıp ağzımıza götürme kadar, ondan sonra bardağı, çay bardağını elimize alıp ağzımıza götürme kadar bir dehlimiz var. Onun haricinde vücudun içinde neler olduğunu bile bilmiyoruz, kontrolde edemiyoruz. Evet, bunlar bir taraftan doğru ama öbür taraftan insanın o yeme ve içme konusundaki iradesini devre dışı bırakması açısından ne kadar yanlış. Dolayısıyla ah denge diyorum ben yine. Bu dengeyi, yani mahviyet ile Tevazu ile enaniyet, gurur, kibir arasındaki dengeyi mutlaka kurmak zorundayız. Biz bazen bu konularda çok farklı düşünebiliyoruz. İfrat ve tefritler maalesef ve maalesef bizi iki ayrı uca sürüklüyor. Yani ifrat ve tefrit yerine, bakın ifrat ve tefrit yerine o dengeyi bulabilsek çok daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Neden? Çünkü bu ifrat ve tefritlere girdiğimizde bugün de var değil mi böyle kişisel gelişimlerde konuşuluyor. Sen her şeye yetersin. Sen güçlüsün, sen yaparsın. Öbür tarafta da hayır sen hiçbir şey yapamazsın, hiçbir şey edemezsin. Özgüven yoksunluğun var veyahut da özgüven yoksunluğunu insana verecek sözler. Yani hakikaten biz ifrat ve tefritler arasında bocalamamamız lazım. Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde yetmiş yıl öteden kokusu duyulan cennete kibirli insan giremez diyor. Amenna ve seddakna. Fakat öbür tarafta ve emme bi ni'meti rabbike fehaddis de diyor Rabbimiz. Diyor ki, diyor ki senin Rabbinin sana ihsan etmiş olduğu nimetlere tahdiste bulun. Yani onlara anlat diyor. Onun için ben bu dengenin bu ayet ve bu hadis ekseninde tevazu, mahviyet, kibir, gurur diye kurulması gerektiğini düşünüyorum. Buralarda dengeyi şaşırdığımız an karşımıza çok farklı şeyler çıkabiliyor. İkinci bir soru, bana ölümden sonraki aşamalardan hesabın biteceği aşamaya kadar teker teker anlatır mısınız diyor. Var böyle kitaplar ama pek de kestiremediğim süreçleri kapsıyor. Onun için hem şeklini hem mekanını hem zamanını anlamakta zorlanıyorum. Yani biz bu türlü şeyleri düşünmeli miyiz yoksa sadece kulluğumuza mı odaklanmalıyız diyor. Bakın bunlar değerli dostlar inançla alakalı ve inancın gayba bakan yanıyla alakalı olan hususlardır. Eğer bu konularda Kur'an'da açık, seçik, net bir ayet yok ise tevile, tefsire kapalı. Eğer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aidiyetinde şüphe bulunmayan Allah Resulü'nün beyanları yok ise ahiret hayatıyla, kabir hayatıyla alakalı bence inanç bu noktada devreye girmeli. Zaten inanıyoruz. Öyleyse bunların yok olduğu bir yerde oraya ait şeyleri düşünmek, tasavvurlarda bulunmak, efendim bir takım fantaziler üretmek, e, uydurma rivayetler, uydurma beyanlar üzerinden bir takım çıkarımlarda bulunmak bence yanlış diye düşünüyorum. Onun için sorunun ikinci kademesinde sorulan şey var ya, yani biz sadece kulluğumuza mı odaklanalım? Evet, bence biz sadece kulluğumuza odaklanalım. Biz o imanın gereklerini yerine getirmeye çalışalım. Cenab-ı Hakk'ın adaletiyle, rahmetiyle, merhametiyle bize muamele edeceğinden zerre kadar kuşku duymamaya çalışalım.
Zerre kadar atom ağırlığı miktarınca bir iyilik yapanın da kötülük yapanın da bunun mücazatını veyahut da mükafatını alacağımız inancı içerisinde hayatımıza bakalım derim. Yani gayb alemine ait meseleler bize çok net bir şekilde ayet veyahut da sahih hadisler tarafından intikal ettirilmediği müddetçe başka şeylere kulağı tıkayıp önümüze bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer soru, insan bulunduğu ülke itibariyle birçok eski dostlarıyla beraber, bazıları diğerlerine nispetle daha yetenekli, büyük bir ihtimalle kendini kastediyor, İşini daha çabuk toparladı, önüne kattı ve o eski arkadaşlarının bazıları gerçekten de yardıma muhtaç ama birileri mütevazi davranırken diğerleri emrivaki konuşuyor eski dostluklara binaen. Şimdi hangi durumda olursa olsun ben bu insanlara yardım mı etmeliyim yoksa emrivaki konuşan insanlara karşı yardım etmek istemiyorum diyor izleyicimiz. İnsanın son tahlilde. Gayet net anlayabiliyorum. Çünkü böyle fakir ama aynı zamanda o fakirliğinin, o muhtaçlığının idraki içerisinde bulunup senden para talebinde bulunan, senden yardım talebinde bulunan bir insana yapacağın yardımla o insanın sana ihsas edeceği acıma hissiyle böyle muhtaç olduğu halde kibirli, gururlu bir şekilde davranan insanın, emrivaki bir şekilde konuşan insanın elbette sizin nezdinizde farklı yeri olabilir ve siz de hani dedim ya son tahlilde insanız, buna vereyim buna vermeyeyim diyebilirsiniz. Çünkü o davranışlar size itici gelebilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahirette üç sınıf insanla Cenab-ı Hakk'ın konuşmayacağını söylediği yerde kibirli fakiri de bu kategori içerisinde sayar. Onun için ben vicdanınıza danışın derim, eski dostluklarınıza bakın derim. Karar size ait. Hoca Efendi bir sohbetinde tenkit ve gıybet konusunda ciddi uyarılarda bulunuyor ama burada bir devlet kurumundan yardım parası aldığı halde kayıt dışı çalışarak para kazanıyor bazı insanlar ve ben bunun hata olduğunu onun yüzüne karşı söylemek istiyorum. Acaba bunu söylemek bana düşer mi? Çünkü bu insanlar ne yaptıklarının da farkındalar, bu işin yanlış olduğunu da bilinci içindeler diyor. Bunu defalarca konuştuk. Hem videolarda konuştuk hem ben yazı olarak da kaleme aldım. Gitmiş olduğumuz yerlerde, birebir sohbetlerde de soruldu. Oralarda da cevap verdim. Söz konusu olan şey hakikaten ahlaki bir duruştur, hukuki bir duruştur, dini bir çerçevede almış olduğu şeyin helal olduğuna riayet etmektir. Yoksa e, kendi menfaatleri söz konusu olduğu zaman helal ve haram düşüncesini bir kenara bırakabilen, ahlaki davranışı hiç umursamayabilen bir yaklaşım maalesef ve maalesef çifte, üçlü, dörtlü meşruiyet arayışı içerisinde günümüz dünyası Müslümanların en büyük problemlerinden bir tanesidir.
Evet, bence uyarmak lazım ama uyarmayı da usulüne göre yapmak lazım. Herkesin içerisinde o insanı rencide edecek şekilde değil ya da başkalarının yanında onun kulağına gidecek ve son tahlilde onu rencide edecek bir mahiyette değil. Hani yine Hoca Efendi'nin tabirleri içerisinde bir sadıkı yaran der ya, bir sadıkı yaran olarak bir kenara çekip onun yanlış olduğunu siz kendi delillerinizle, kendi beyanlarınızla anlatmanızı hararetle tavsiye ederim. Son tahlilde nihai karar o şahsa aittir. Bir başka soru, bir arkadaşımdan hata görünce onu şahsileştirmekten nasıl kurtulabilirim diyor. Sanki bir insanın bir kusurunu görünce o insan benim zihnimde o yanlışıyla, o hatasıyla etiketleniyor ve sonra bunun böyle olmaması gerektiğini de düşünüyorum ama fakat bir türlü de bundan kurtulamıyorum. Evet, doğru düşünüyorsunuz. Neden? Çünkü İslam'ın karşıtlığı, İslam dininin ortaya koymuş olduğu hatalara, yanlışlara, günahlara karşı tavrı hatalara, günahlara ve yanlışlaradır. Yoksa hata yapanlara değildir, günahkarlara değildir, yanlış yapan insanlara değildir. İnsanız hepimiz, hepimiz hata yapabiliriz, hepimiz sürçebiliriz, hepimiz düşebiliriz ama beri tarafta beni bu konuda uyaracak olan insanlar da beni hedef alır, yapmış olduğum yanlışı hedef almaz ise şayet o zaman ben iyice o battı balık yan gider deyip o yanlışın içerisine düşebilirim, daha fazla dalabilirim. Onun için hayır, bizim tavrımız günahkara olmamalı. Bizim tavrımız hatalara olmalı. Hata yapan insanın da mutlaka doğru yolu bulacağı düşüncesiyle, ümidiyle, recasıyla onunla münasebette bulunmalıyız diyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetiydi. Pekala Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve diğer sahabeler İslam'a girince mi sünnet oldular diye bir soru var. Bir kere bu bilgi yanlış. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetli olduğu bir takım böyle abartmalarla, hani cahiliye dönemini, İslam öncesi Arap toplumunu biz çok kötü gösteriyoruz bir takım anlatımlarımızda. Fakat o toplumun bir toplum olduğunu, onun o noktada çok güzel iyilikler olduğunu nazar itibara almıyoruz. Niçin böyle yapıyoruz? İslam'ı yüceltmek için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yüceltmek için de ona böyle tabiri caizse gayri insani, olağanüstü şeyler yüklüyoruz. Bu olağanüstü şeyler de günümüze kadar intikal ediyor. Hatta şunu söyleyebilirim, bizim kitaplarımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı doğru düzgün bir şekilde anlayan ve anlatan yorumlamalarda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetli doğdu diye anlatmanın ona ait bir eksiklik olacağını bile söylüyorlar. Yani doğuştan eksik doğmuş şeklinde bile yorumlanabilir diyorlar. Devrin örf ve adeti içerisinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de, Hazreti Ebubekir de, Hazreti Ömer de, başkaları da sünnet oldular ve öyle hayatlarına devam ettiler, bildiğimiz şey bu. Hocam, Bir takım kişiler namaza tahiyyet ve salli barik okumanın şirk olduğunu iddia ediyorlar. Bizi aydınlatır mısınız diyor. Hakikaten bunlardan artık sıkılmaya başladım bu türlü şeylerden. Özellikle bu Ramazan'da çok karşılaştım. Yani Ziya Paşa gibi dedim dünkü canlı yayında veya birkaç gün önceki canlı yayında dedim. Evvel yok idi iş bu rivayet yeni çıktı. Evvel yok idi iş bu rivayet yeni çıktı. Bir kere tahiyyat okumanın, salli barik okumanın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında yeri var. Kendi beyanı var bu konuda. İkincisi sahabe-i kiramın ameli var. Ameli ehlil Medine dediğimiz Medine ehlinin ameli var. Aba enced on dört asırdan beri bize bir şekilde intikal ede gelen bir yapı var. Ve bu yapı içerisinde, bak bu yapı içerisinde salli bariğin de yeri var, tahiyyatın da yeri var. Bunlar, bakın bunlar namaz gibi bir ibadetin altını oymaya yarayan ve insanları oradan uzaklaştıran bir eylem veyahut da bir söylem olarak düşünüyorum ben bu sözleri ve hiç de iyi niyetle bağdaştırmıyorum. Hiç de iyi niyetle. on dört asırdır devam eden, şu an itibariyle bir nokta sekiz milyarlık İslam dünyasının hayatına bir şekilde mal olmuş olan bu namazı ve namazdaki bu unsurları yok etme maalesef bizleri İslam'dan uzaklaştırır. Bence çok yanlış yapıyoruz. Bir de işin muhtevasına bakmak lazım. Muhtevasına bakalım, sonra bir hadis-i şerif okuyacağım sizlere. Ne mahsuru var diyeceğim. Bakın tahiyyatın muhtevasını okuyayım size. Bütün tazimler, övgüler, mülkler, kavli, bedeni, mali ibadetler Allah'a mahsustur. Ey peygamber, sana selam olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun. Selam bize ve Allah'ın salih kullarına olsun. Kesin olarak bilir ve beyan ederim ki Allah'tan başka tanrı yoktur, ilah yoktur ve şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür diyor. Şimdi İslam'ın bütün temel değerlerini alın, bütün prensiplerini, kaidelerini alın, bütün emir ve yasaklarını alın. Bu emir ve yasaklara, bu temel prensip ve kaidelere aykırı bir beyan var mı? Bir kelime var mı? Bir cümle var mı bunlar içerisinde? İnsaf diye isim geliyor. Gerçekten de insaf. Ve bir de bakın önümde Kütüb-ü Sitte'nin tek cilt halinde yayınlanmış şekli var. Buhari'den bir yer okuyacağım size. Buhari'de diyor ki Bâbu teşehhüdü fil âhira, Kitabul Ezen ve yüz kırk sekiz numarayı taşıyor. Hadisin tamamını okuyayım. Haddesene Ebu Nuaym, haddesene La'ameş an Şakik ibn Seleme, kâle Abdullah, kunne izâ salleyna halfe Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında namaz kıldığımızda derdik ki, kulna derdik ki, Esselamu ala Cibril'e ve Mikail'e, Esselamu ala fulanin ve fulanin.
Mikail'e, Cebrail'e de selam olsun, falana falana da selam olsun derdik. Bunu duyan Allah Resulü feltefete ileyna, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen bize yüzünü döndü ve dedi ki fekal innallahu ve selam, selam sadece Allah'tır. Fe izâ salla ahadukum, sizden biriniz namaz kıldığında felyekul, şöyle desin. Ettehiyyatu lillahi vessalavatu vettayyibatu. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Fe innekum izâ gultum gultumuha, eğer bunu söylediğiniz zaman esabet kulle abdin salihen fis-semâi vel ard. Semada ve arzda bulunan bütün salih kullar bundan istifade eder. Ve devamı var. Bu bir müdrec olarak girmiş. Devamı var. Eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resulü. Buyurun. Buhari'de sahih olarak bildiğimiz bir rivayet. Kaldı ki Müslim'de de var, Tirmizi'de de var. Buralarda geçen bir hadis-i şerif. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in bizatihi tebliğ ettiği, tayin ettiği, tatbik ettiği, uyguladığı bir tahiyyattan bahsediyoruz. Biz salatu selamdan bahsediyoruz. Bunları söylemek şirktir demek hakikaten yani İslam'ın altına oymak gibi geliyor bana. Onu da ifade edeyim. Son iki soru kısa kısa emlakçılıkla ilgili. Burada iş yapma imkanım var ama komisyon almanın haram olduğunu duydum. Acaba bu bilgi doğru mu? Etrafımdaki birçok insan bu işten para kazanırken biz boşu boşuna mı mahrum oluyoruz diyor. Komisyonculukla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde bir takım böyle kara borsacılık yapma, karşıdaki insanın hakkını, hukukuna tecavüz etme ve benzeri şeyler söz konusu olduğundan dolayı böyle zaten küçük bir yer, direkt temas etme, yani alıcıyla satıcı arasında bir aracının olmaması konusunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uyarıları var. Bu doğru. Ama şu anda günümüze geldiğimiz zaman, bakın günümüze geldiğimiz zaman böyle bir şey söz konusu değil. Milyonluk şehirlerde yaşıyoruz. Efendim alıcıyla satıcının bir araya gelmesi, buluşturulması ayrı bir iş. Bu aynı zamanda meslek olarak kabul edilmiş. Siz bu meslek için sertifika alıyorsunuz, okulunda okuyorsunuz, vergisini ödüyorsunuz, zaman harcıyorsunuz ve arasından da alıcıdan veyahut da satıcıdan komisyon alıyorsunuz. Hiçbir mahsuru yoktur. Piyasa sınırları içerisinde kalmak şart ve kaydıyla. Son sorum, Almanya'dayım, diş tedavileri yaptırdım, çok büyük meblağlar ödedim. Bundan sonraki dönemlerde yine muhtemelen diş tedavilerim olacak ama, ama ciddi ödemelerin olduğu bu işte sağlık sigortamın kapsamı çok az, ben özel diş sigortası yaptırmak istiyorum diyor. Buraya kadar güzel değil mi? Fakat <laughs> bundan sonrası beni çok daha böyle cezbetti. Diyor ki bu konuda araştırma yaptım. Sizin Hikmet nokta net'te yıllar önce yazmış olduğunuz sigorta caiz midir diye bir yazınız var.
Oradaki mülahazalara aynen katılıyor musunuz? Halen daha aynı şekilde mi düşünüyorsunuz? Yoksa görüş ve düşüncelerinizi değiştirdiniz mi diye bana bir soru soruyor. Tebrik ediyorum bana bu soruyu soran izleyicimize. Allah ebeden razı olsun. Neden? Çünkü bir kere fıkhi bir mesele. Yıllar önce Türkiye'deyken kaleme aldığım bir yazı, büyük bir ihtimalle iki bin yılı öncesi bir yazı o. iki bin yılı öncesindeki o günkü şartlar itibariyle içtihadi bir yaklaşımda bulunmuşum. Sigortanın o yazıyı okudum tekrar. Sigortanın tarihçesiyle alakalı, İslam hukukundaki yeriyle alakalı caiz diyenler, caiz değil diyenlerin delillerini incelemişim. Ve en sonunda kendi kanaatımı ishar etmişim. Ve bakın, bu içtihadi meselenin değişebileceğinin farkında olan o izleyicimiz diyor ki halen aynı yerde misiniz yoksa görüş ve düşünceleriniz değişti mi? Evet, bunu fark etmek, fıkhın, hukukun dinamik bir olgu olduğunu fark etmek o kadar önemli, o kadar önemli ki. Neden? Zira bugün bizim İslam dünyasında yaşamış olduğumuz, Müslümanların zihninde yaşamış olduğumuz en büyük problemlerden bir tanesi bu. İçtihadi meselelerin de tıpkı efendim mutlak emirler, mutlak yasaklar gibi değişmez ve değiştirilemez olduğuna inanan bir zihniyet var. Halbuki bu arkadaşımız o zihniyeti aşmış. Onun için tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Sorusunun cevabına gelince evet, aynı yerdeyim, aynı düşüncedeyim. Özel diş sigortası yaptıraraktan siz dişlerinizi yaptırabilirsiniz. Bunda da herhangi bir mahsuru yoktur. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha birçok soru var. Bir daha böyle kısa kısa cevap yapar mıyım bilmiyorum ama çünkü başka konular da vardı işlemem gereken. Zaten beş altı tane daha video çekince bu Ramazan'ı bitirmiş oluyoruz. Belki Ramazan sonrasına kaydırırım. Belki Ramazan içinde bir tane daha böyle kısa kısa sorularınıza cevaplar vermeye gayret eden bir video çekebilirim. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah razı olsun. Hayırlı günler diliyorum.